Selamun Aleyküm. Bismillahirrahmanirrahim. Salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin seyyidil evvelin ve ahirin. Meded ya Resul, meded ya Sadat Ashab, meded ya Müşahim Destur ve Şahba Fazla Hasan Şeyh Muhammed al-Hakkani meded. Tarikatun ve suhba vel hayr fil cemiyye. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem hadis-i şerif. La zarara ve la dirar. Yani Müslüman zarar vermez, zarar ettirmez diyor. Zarar yani eziyet, kimse eziyet yok. İnsanlara da eziyet vermez. Ee, hayvanlara da her şeye eziyeti yoktur. Zararı yoktur. Zarar da yaptırmaz. Başkasına zarar yapmaktan mani olur. Bu Müslümanın ahlakıdır ki hem etrafına iyilik yapar, hem insanlığa iyilik yapar, hem dünya oturduğu yere de zarar vermez. Şimdi Allah muhafaza etsin. İnsanlar hiç bir şey kızdı mı başkasına zarar verir, kendi nefsine zarar verir. Hepsi de yasaktır. Müslümanın yapması olmaz. Müslüman böyle kimse zarar vermez. Bir kendisine zarar vermiş olur. Çünkü şimdi yaşadığımız insanlar umurları değil. Yani çöpü yola atsan bile o da bir zarardır, bir kötülüktür. Onun için mümin, Müslüman en ince şeylere de dikkat etmesi lazım. Ve yangınlar var, bilmem neler var filan. Bazıları söylüyor, bir insanlar yapıyor bunu. Yani yapan büyük günahlara girmiş olur. Çünkü o bilerek yapsa, bilmeyerek de olabilir. Yani insanlar atıyorlar, ona dikkat etmesi lazım. Sigara içiyor, atıyor, yanıyor. Ötekisi şey bilmem hükümete kızmış, yakıyor. Yani orada yanan canlar var.
Masum e, canlar var, hay, hayvan, haşerat şeyler var. Onlara zarar verdim. Onların ahı muhakkak ona gider. Yaptığı başkasına zarar değil, kendine en büyük zarar kendine yapmış olur. Ailesine yapmış olur. Atalarına yapmış olur. Onun zararı hepsine gider. Onun için dikkat etmek lazım. Bir de bir şeye yapacağı vakit yaptığı şeylere dikkat etmesi lazım. Hadis-i şerif iki kelimedendir ama bütün insanlığa yeter. Bunu yapsalar dünya güllük gülistanlık olur. Allah akıl fikir versin, ıslah eylesin insanları. İnsanlar artık ve ezel vuhuş haşrat diyor Allah Azze ve Celle. Yani vahşiler e, e, çıktığı vakit işte insanlar hep vahşi hayvan gibi olmuş. Allah muhafaza etsin, Allah ıslah eylesin. Allah tevfik. El Fatiha.